Merhaba arkadaşlar, ben Gameplays kanalından Can. Öğretici anlatım serimize devam ediyoruz. 5. öğretici anlatım videomuzda beraberiz ve bu oyunda Jungle Shaco oynayacağım arkadaşlar. Emre bana yardım et. Sola da benim arkadaşım Emre var. Onunla beraber duo girdik. 2 mid oldu, 2 solo oldu sanırım. Bir de jungle oynayayım dedim. Şimdi bir de jungle oynayacağım. Şuradan tek al diyor. Amına koyayım. Ben IW o kadar AFK kaldım. Nasıl şey yapayım? Salağa bak. Neyse. Alırım herhalde yine de. İşte onun Emre ile beraber girdik. Hep 2 mid oldu. 2 tane solo oldu. Bu oyunda da bir jungle oynayayım dedim. Jungle oynayacağım bu oyunda. Hemen şöyle başlayalım. İlk aldığım item avcı palası. Tamam dur şöyle. Dallan. Heh. Aldım. Güzel. İlk aldığım item avcı palası arkadaşlar. Shaco oynarken ilk W açıp jungle'da hemen şuraya W'leri dizip alırsanız çok mantıklı oluyor yani, onu söyleyeyim. Hiç canınız azalmıyor ve benim şu an bunu almam zor, biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabi. Canım bayağı bir azalacak ama olsun. Alacağım yani sonuçta. Hemen alalım şunları şöyle hızlıca. Şöyle. Tamam. Çarpı 20 saniye kalmış. Hemen şunları da alalım. Abi yanlış girdim bu arada ya. Vallahi yanlış girdim. Bak o kadar Face'te falan takılırken cidden yanlış girdim. Şeyi söyleyeyim. Sakın böyle girmeyin. Sıçra ve çarp gereksiz. Sıçra yerine tutuşturalım ve jungle baskını yapılıyor daha çok Shaco'yla, haberiniz olsun. Bu oyunda ben jungle baskını yapmayacağım tabi. Sen gel bakayım şuraya. Çünkü biraz hani geç kaldım zaten. Geç kaldım dediğim şöyle. AFK'ydım. Başta Face'te falan takılıyordum. Spellleri değiştirmeyi unuttum. Sonra videoya girerken OBS'yi falan açarken de biraz orada oyalandım. Bayağı sıkıntı oldu anlayacağınız. O yüzden böyle standart bir jungle dönme işlemi yapıyorum. Hemen hızlıca alalım şuradan. Çat. Ya nasıl ölmedi lan o? Neyse öldü. Şimdi gide base atmadan önce bir gank gidebilir miyim? Oralara bir bakayım. Ben bir top'a gideyim aslında. Bot şey sıkıntı şu an. Bot bayağı etmiş, oraya gidemem. Mid de aynı şekilde zaten. Ben top'a doğru geleyim ya. Top güzeldir. Top'ta Emre ona biraz vurdu falan. Ölecek yakında. Az kaldı amına. Neyse ben gidersem belki alırım ya. Ölür müyüm acaba?
Lan kork. Heh, bir an, abi o korkmadı ki. Ya bravo Emre ya, bravo. Çok güzel bir şekilde öldüm. Neyse şunu alayım ben bari. Biraz atayım. <laughs> Gitmesin yani. İlk kill'i aldım. AD kasacağım Shaco'ya. Bazıları AP kasanlar da var. Solo Shaco'da ben AP kasıyorum. Şimdi şey oynadığım için kırmızı çarpı alacağım bu arada. Şöyle. Tamam. Aslında maviyi de alabilirsiniz. Mavi de çok güzel oluyor da ben daha çok kırmızıyı tercih ediyorum. Şimdi birazcık dolanalım. 1-1 İrelia kill aldı, öldü. Emre farmda önde. Tamam, Emre farmda önde. Farm onları da alacak. Güzel, sıkıntı yok. İrelia sıçra kullandım, ona dikkat etmedim ama. Flash'ını kullanmamış galiba. Hemen şunu şöyle atalım. Şunları bir keselim. Biraz jungle döneceğim. Buradan sonra büyük ihtimalle bota geçeceğim şimdi. Benim kukla burada küçükleri zaten halletti neredeyse. Güzel. Ölecek o da, süper. İlk olarak E fullüyorum. Aa çok güzel abi. Tam benlik. Tam benlik. Vallahi tam benlikmiş ya. Güzel oldu bu kill'i almam. Şimdi şey yapayım. Bota gideyim biraz. Bot bayağı büyükmüş. Top'a gittim. Oraya buraya gittim. Şimdi bota gitmedim. Bota gidelim. Ve bottayım. Güzel. Onun da sıçrasını aldım. Bayağı güzel gankler attım ya. Tutuştur da yok. Tutuşturunu kullandı. Ona aslında dur. Benim burada olduğumu biliyor galiba ya. Şuna gelse aslında. Geldi. <laughs> Totemleri yok burada. Tamam, sıkıntı yok. Aslında base atmayabilirdim. Buna biraz şey yapmak için. Emre aldı zaten. Birebir de güzel. Şimdilik hemen şu jungle itemine devam. AD jungle itemi çıkacağım. Hemen şunları alalım. Şimdi jungle Fizz mid'e gitti ama güzel bir gidiş olmadı yani. Ben bir mid'e uğrayayım yeniden. Şöyle hemen gidelim mid'e doğru. Aslında aynen ha, ben o mid'e gidersem Ahri'nin 6 level de olmuş, süper. Ahri ben geliyorum kanka. Kankacık bekle, yoldayım. Şimdi bizim top güzel, bot güzel, her yer güzel. Sadece şuradan şöyle. Beni görüyor mu abi o? Nasıl bir şey oldu ben anlamadım. Görmüyor mesela. Neyse ben biraz daha jungle'ımı döneyim. Levelde geri kalmayayım. 16 bende 12. Benim şu an farmım da az biraz. Şu iki tane şeyi almam lazım.
İşte gidiyoruz.
Sen ne geliyorsun Ahri, gelme.
Alalım hemen kurtları. Totem görevi görüyor. Çarp attım. Jungle'ıma falan girerse haberim olacak artık. Sen biraz bot, tamam. Durum sıkıntı yok. Şöyle hemen şunu da alalım bari. Şuna da çarp atayım. Tamam, 5 level oldum. Kaç oldu? 16'ya 16. Bir dakika, ben buna gitsem aslında şu an. Güzel. Güzelce yavaşlattım da. Oraya giderse ölecek. Oraya gidemez o yüzden. Oraya gitme gibi bir durum yok şu an. Sen kaçamayacaksın ki abi. Güzel, o da öldü. Şimdi blue çıktı. Ben blue alsam mı almasam mı? Lan, Mana bekledim biraz. Ahri blue istiyor. Çok güzel. En sevdiğim. Aslında jungle oynarken blue'yu her zaman zaten mid'e salmak zorundasınız da. Ben salmayı sevmiyorum, onu söyleyeyim yani. Mesela o adam gelmeseydi ben alabilirdim mavi ama öyle yapmayın hani. Maç kazanmak istiyorsanız mid'e her zaman maviyi salın ki daha rahat kassın mid. Çünkü jungle'a göre daha fazla iş yapacağı için daha önemli mid'in kasması şeye göre. Dikkatli olun lan. Jungle'a göre. Bunu keserim diye düşünüyorum da bakalım. Hallederiz ya. Zaten bu can verecek ki sıkıntı olmaz herhalde. Aynen. Güzel. Aslında bota gitsem mi ben yeniden bir? Çünkü botta olaylar karışık. 6 level de oldum. Fizz de orada ama sanırım. Ha Fizz, oha. Abi Fizz'in cana bak. Dur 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 dur. Ben onu keserim ha. Keser miyim acaba? Aha, öldü. Güzel. Benim jungle'ımı almaya çalışırsan olacağı bu. Alamazsın Zed. Keser beni değil mi? Keser. Aslında kesemeyebilir ha, bir dakika. <laughs> Şey de geldi. Güzel bak, Blue da geldi şimdi şeyden. Fizz'den güzel oldu. Şuraya şunu şöyle koyalım. Hemen kurtları da bir alalım. Zaten Blue varken base atmaya hiç gerek yok. Can çalma da var biraz. Şöyle. Tamam. Kim yardım istiyor? Emre mi yardım istiyor? Direkt mi abi? Manyak mısın lan? Allah Allah. Abi aptal aptal iş yaptılar şu an. Emre çok aptal aptal iş yaptı. Nami'nin orada öleceği çok belli ya. Ben yokken şey yapıyor. Drake yapıyor. Şu an Emre'nin yaptığı yanlış. Çarpım da yok. Nasıl alacağız bilmiyorum.
Neyse çarpsız bir şekilde aldık en azından. Öl artık sen de ya. Bir ölmeyi beceremedin. Şimdi Drake'i aldık. Hemen şuraya ben bir totem atayım adamın blue'suna. Kukla koyalım bari. Şunu da keseyim de biraz görüş sağlar. Güzel olur. Dediğim gibi ilk Shaco'da E fullüyorum ve AP oynarken de olsun veya AD oynarken de olsun. Her şekilde Q fulllemek daha avantajlı. Ay Q demişim, E fulllemek daha avantajlı. Sen niye E'ni kullandın ki abi? Kaçtı mı o? Kaçtı. Kaçamayabilir aslında. Ben onu kesme ihtimalim var. Aa, çok güzel. O da base atacak zaten galiba. Ben adamın jungle'ını çalayım. Red'i varsa red'ini de alırım şimdi. Çok güzel olur. Şu kalsın da kendi kessin. Güzel. Bizim botonu neyse ya, bunu alamayacağım. Almış adam red'ini çünkü. Tamam, buralarda totem yok. Şunu da alabilirim. Top'a gideyim ben buradan sonra direkt. Hani ya bakıyorsunuz nerede gidilecek yer var, oraya gidiyorsunuz yani jungle'da. Başka bir olayı yok. Sonra itemleri çıkıyorsunuz zaten, tamam. Güzel, bunu da aldık. Ölüyorsun ölüyorsun mal. Salak hala vurmaya öldü ha. Aha. Aha ölecek. Vallahi ölecek ha, öldü. <laughs> Çok az kaldı. Şimdi bunu alabildim. Sıra geldi alacağım iteme sıradaki. Şimdi birazcık vurmaya bir şey alabilirim ama kovalamak için bir şey almam daha iyi olur. Yoğumu alacağım. Şu zırh delmeli olanını alayım. Bir tane de pot alayım. E'den sonra Q da fullleyebilirsiniz. Bekleme süresini azaltmak için W de fullleyebilirsiniz. AP kasarken zaten ilk W fullleyin. E de fullleyebilirsiniz. Az önce ne dedi? AP kasarken de AD'de E fullliyorum ben ama W'nin de fulllemenizde sıkıntı olmaz AP kasarken. Şimdi ben AD oynayacağım için kritik vurmamın artmasını ve bekleme süresinin azalmasını istediğim için Q'yu fullleyeceğim. Bota mı gitsem de? Bir bota gidelim ya, değil mi? Bir bot yapalım ya. Ya da mid'e o. Bak mid'de olay var. Şu an böyle olayları seviyorum.
Geldim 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 abi. Geldim. Hop geber. Ya ölsene. Heh. Tamam. Birinden asist aldım. Öbüründen de kill aldım. Çok güzel oldu. Şimdi gelelim bunları almaya. Oh, bunu hiç almamışlar lan. Canı çok az bunun. Bu ne? 4 tane vuracağım, ölecek. Gel sana blue vereyim Ahri.
Seriye bağlı.
Çarp atacağım buna ya biraz şey olsun, manam da olsun diye. Tamam. Bota mı gitmiş Rally? Aynen ama şey de botta. Emre de gitti. Sıkıntı yok.
Seriye bağlı.
Şimdi 1100 goldumun olmasını bekliyorum. Hani öbür itemi de direktmen alayım diye. Şu jungle'ları bir halledelim. Güzel. Sıra geldi Red'e. Ben Red alayım. Ya bayağı bir ezdik bu oyunda ya. Bayağı öndeyiz. Ahri yani kötü oynayan yok şu an oyunda. Şimdi E'den sonra Q fulluyorum dediğim gibi. Tem olarak Youmuu alacağım. Youmu'dan sonra statik alabilirim belki. Ben geliyorum ya.
İşte gidiyoruz.
Sahtem, sahtem. Yok, kovala. Geliyorum lan. Şöyle ya. Şunu şöyle yollasam şuraya doğru kaçıyorlar. Güzel. Bayağı kaçtılar kule altına. Oo, şifa falan da bastılar. Çok güzel. What the fuck abi ya. Ona vuracaktım da vurmadım öyle. Kule bana vurur ya. Bunu ben eyle alacağım. Tın tın tın. <laughs> Bekliyorum şu an. Aslında bunlara dive mi atsak? Veya atmayalım. Ben şurada bekleyeyim, belki buraya gelirler. Buraya bir tane koydum. Bir tane daha kukla koyayım. Böyle. Bakalım gelecekler mi? Oo. Öldüm galiba. Ölmedim. <laughs> Ölmedim lan. <laughs> Lucky. Yakalayamazsın beni ya. Boşuna uğraşma pis. Aa, o Zed geliyor. Zed'in geldiğini gördüğüm iyi oldu. Şuraya şu kuklayı koyayım. Gelirse falan sıkıntı. Çok güzel. Zed'den mükemmel bir deneme.
Şimdi gelelim, bayağı bir paramız olmuş, ne alacağımıza. Bunu alıyoruz abi, bir tane çizme, biraz da saldırı hızı çizmeye lazım olacak. Güzel, her şey tamam. Direkt de çıkmış, güzel. Onu da alırız şimdi. Takımda 16 kill'den 9'unda payım var, o da güzel.
Aman vermiyor.
Oo, Jinx güzel abi. Oh, pardon, yine esneme keyfi. Shaco oynarken tek başınıza direkt alabiliyorsunuz. Bir de güzel yanı o. La bana niye vuruyorsun ha? Ona vur. Tek başınıza direkt'i gayet rahat bir şekilde alabiliyorsunuz zaten. W koymaya gerek duymuyorum şu an ya. Güzel. Aldık Drake'i. Bu alev ejderi güzel. Saldırı hızı, yetenek gücü, her şeyi verecek zaten.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Adamın red'i var. Güzel. O da çok süper. Emre onu öldürecek galiba. Öldürdü.
Durdurulamıyor.
Adam red'i üzerinde var mıydı? Varmış. Adam red'ini almış o zaman. Ve oha, bunu almamış sabahtan beri hala. Kuleyi alalım. Ben yardım edeyim kuleyi alalım. Hadi atlasanıza. <laughs> Eyle bile nasıl hasar vurdum. Bayağı hasarım var şu an.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yakalar mıyım? Yakalayamayabilirim. Yakalayamam. Öleceğim galiba lan. Ölmek istemiyorum. Aslında dur abi, sıkıntı. <laughs> Abi Shaco oynamak bu arada çok zevkli. Onu da söyleyeyim. <laughs> Güzel deneme Morgana. Neyse, adamlar benimle oyalanırken o kadar kule verdiler zaten. Adamların blue'su çıkıyor. Ben blue'larını alayım. <clears throat> Şöyle hemen zaten çıkacak. Kaç saniye? 9 saniye var. Bari dizeyim de. 9 saniye içinde hemen hızlıca alalım. Öldü.
Blue işime yarar ya. Severim Blue'yu. Tamam. Şimdi can da çalıyorum zaten. Bu avcı jungle iteminin sayesinde. Şeyden, jungle hayvanlarından can çalabiliyorum. O Haşmetli Hidra'yı çıkmış. Emre bayağı bir çıkmış zaten. İtemleri hazırlamış. Hem tek atacak hem yani bayağı yok edecek. Bayağı hasar var bende ha. Oo, Zed'e bak, takımından biri katledildi ha. Oo, bayağı iyi. Sıçra attı hemen. Ama bayağı bir hasarım var gördüğünüz gibi. Hasar yüksek ya. İlk çıkacağım zaten item olacak. Zaten sur verecekler büyük ihtimalle. Şu kuleye de ben vurayım ya. Yani bayağı rahat bir şekilde kule de alıyorum. Süper. Tamam. Kulenin canı yarı. Şimdi base atalım bir ya. Bir base atalım da item alalım. Hiç item almadım. Buraya gelir mi acaba? Yok. Şimdi gelelim ne çıkacağımıza. Yo mu? Dediğim gibi çizmeyi de tamamlayalım. Sonra statik hançer ve ebedi veya onu almadan direktmen ebediyi de alabilirsiniz. Sonra şey yaparsınız. Biraz tank da kasabilirsiniz Shaco yani. Hem vuruyor hem ölmüyor. Güzel bir şey oluyor. Ama full AD kasarsanız direkt tek atıyor. O daha da zevk. Yani zevk için yani oynuyorsanız bayağı öndeyseniz full AD kasın. Ama böyle biraz geri düşüyor gibisin veya orta bir oyundaysa o zaman şey kasacaksınız. Ya, iki çeşit. Bak şimdi şöyle hemen. <clears throat> Güzel. Aha. Abi süper. Bir dakika. Abi ben alacaktım onu ya. Niye böyle yapıyorsunuz? Geri mi döneceğim? Dönsene. Öldün yalnız sen. <laughs> Geri döndü. Yine öldü, yine öldü abi. Keşke geri dönmeseydi. Bana ölürdü en azından. <clears throat> Bu arada şey AFK kaldı pis. <laughs> Bayağı adam. AFK dedim, bayağı oynatmadık adamı. Adam nereye gitti ben de gittim gibisinden. Hep aldık böyle. Adam zaten tilt oldu ve AFK gibi bir şey şu an. Oh, ben ona E atıp alaydım. <laughs> İyi olabilirdi. Bu arada şey yaptığınızda Shaco'da Q'ya bastığınızda %100 kritik yiyor. Yemezler. Koçum. Yemezler.
Hayır hayır hayır, beni öldürdü. Öldür. Öldüremezsin. Za za. <laughs> Öldüremedi.
Katliam.
Güzel.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kurtlarını alayım ya.
Aman vermiyor. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bayağı bir para oldu zaten. Ebedi. Zaten oyun bitti galiba ya. Fizz bayağı AFK kaldı yani, ben adamı bayağı oynatmayınca. Bir de ben şey yani erken öyle video şeyle OBS ile falan uğraşmasaydım direktmen şey yapabilirdim. Şu tutuşturu unutmasaydım bir de karşı baskın yapardım. Daha early'de daha da adamı iyice zaten bayağı bir düşürdük de daha ne düşüreceğiz?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Daha da düşürebilirdim ama o zaman.
Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi.
<clears throat> Bu hasara bak, zırh mırh dinlemiyor ki abi Trundle. En sevdiğim özelliği ama süper yani. Aha, free. Free var, free. Yetişeceğim mi? Öldü.
Geçiyor.
Easy. <laughs> Free kill'leri severim. Gelsenize lan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oo, hasara bak. Ah. Ulti patlasaydı yer canlarına yakın can gidecekti zaten. Hemen bir ekranı değiştireyim ben. Oyun yakalama. Şöyle. Şimdik. Gelelim durumumuza. Takım bayağı bir iyiydi. Bu arada 99 LP'de kaldım. Muhteşem ya. Muhteşem ya. Gerçi bir LP daha veremedi abi. Böyle bir şey yok yani. Neyse hasarlara bakalım. Hasar ortalama jungle hasarı olarak Jinx'le eşit vurmuşum neredeyse. Gayet güzel Ahri vurmuş en fazla zaten. Ondan sonra item olarak dediğim gibi şu jungle, Youmuu ve ebedi çıkın. Daha sonra karşı takıma göre. Mesela öndeyseniz çıkın, statiktir, şudur budur. Ama hani geri düşürseniz biraz tank rounding falan filan çıkabilirsiniz. Haberiniz olsun yani. Bakayım başka zaten anlatılacak burada bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.